Merhaba arkadaşlar, bugün üç malzemeli kolay kurabiye tarifi vereceğim. Gerekli malzemeleri sayıyorum. üç su bardağı un, bir su bardağı sıvı yağ, bir poşet sade krem şanti. bir poşet krem şantiyi ve sıvı yağ yoğurma kabına alıp biraz karıştırıyorum. Azar azar un ekleyerek toparlıyorum. Hamur toparlanınca un ekleyip elimle devam ediyorum. Elimi yağlayıp hamura şekil veriyorum. Üzerinden çatalla bastırıyorum. yüz seksen derece fırında on sekiz dakika pişiriyorum. Kurabiyeler pişerken üzerindeki tarife göre çikolata sosu hazırladım. Pişen kurabiyeleri ucunu çikolata sosuna batırıyorum. Ve Hindistan cevizine. Ya da Antep fıstığına. üç malzemeli kurabiye servise hazır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.